Kimse kendini kandırmasın. O parası olup parasına güvenen ihvanlar, size söylüyorum. Yarın biz nasıl doğrulardan hesaba çekileceksek, ilmimizden, gördüklerimizden, yaşadıklarımızdan, gizlediklerimizden, ihanetlerimiz varsa onlardan, umuma söylemediğimiz, umumu helak eden ihanetlerimizi eğer biz itiraf etmiyorsak, yüzleşmiyorsak yanlışlarımızla, günahlarımızla, kusurlarımızla, gizlediklerimizle, abilerin para çaldıklarını, bu davanın e, Beytülmal'in paralarını israf ettiklerini biz eğer gizliyorsak Allah bizi de hesaba çekecek. Ebedi hayatta bizi de hesaba çekecek. Ve sizin de mallarınızın da hesabını size soracak. Bize de ilmimizin hesabını soracak. Gördüklerimizin hesabını soracak. Hizmetler öyle dışarıdan görüldüğü gibi değil. Siz abi sofralarına oturduğunuz için abileri böyle